Meral tabletine otuz altı virgül üç megabaytlık bir aplikasyon yüklemek istediğinde dahili depolama biriminde yeterli boş alan yok uyarısıyla karşılaşıyormuş. Tabletin bellek analizine baktığında dahili depolama biriminde on iki virgül dört megabayt boş yer kaldığını gören Meral, aplikasyonuna yeterli yer açabilmek için yukarıdaki klasörlerden en az kaç tanesini silmelidir diyor. Şimdi boyutu en fazla olanlardan silmesi gerekir arkadaşlar. Diyelim ki bunu sildiğini düşünelim. Ve en fazla olan bir diğeri hangisini? Bunu silsin. Hepsini toplayalım bakalım arkadaşlar. otuz altı virgül üç yapıyorum. on iki virgül dört boşluk var zaten. on üç virgül altı, on virgül on beş dedik. Burada ne var? sıfır sıfır var gizli. Topladığımız zaman beş. Burayı topladığımız zaman on birin biri elde var bir. Burayı topladığımız zaman altı yapar. Buradan da otuz altı virgül on beş bulduk. Bize ne lazım? otuz altı virgül üç veya otuz altı virgül otuz. O zaman ne olması lazım? Bir tane daha ne yapması lazım arkadaşlar? Silmesi lazım. Bu bir. Bu da ikinciydi. Üçüncü olarak herhangi birini silerse bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. elli metre boyundaki bir olimpik yüzme havuzunda yüz metre serbest yarışı düzenlenmiştir. Sporcular başlangıç çizgisinden itibaren havuzun karşı tarafına kadar yüzüp geri dönmüş. Yarış başladığı çizgide bitmiştir. Yarışın son anlarında çekilen bir fotoğrafta ön, e, en öndeki sporcunun bitiş çizgisine beş virgül yedi metre, ikinci sıradaki rakibinden ise üç virgül kırk beş metre uzaklıkta olduğunu görüyor. İkinci sıradaki yüzücünün havuzun e, karşı tarafına olan uzak mesafesi kaç metredir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere şu şekilde çizecek olursak arkadaşlar, havuzun uzunluğu elli metre, bir taraf burası, bir tarafta burası olmuş olsun. Şimdi birincinin uzaklığı kaçmış? beş virgül yediymiş. Bu aradaki mesafe kaçmış? üç virgül kırk beşmiş. Bunun ilk olarak bu tarafa olan uzaklığını bulalım, buluruz. üç virgül kırk beş ile beş virgül yediyi toplayalım. Burası beş, burası bir, elde bir var. Burayı topladık sekiz, bir de elde var dokuz. Burasının uzunluğu dokuz on beşmiş. Tamamı elli metre olduğuna göre burası elliden dokuz virgül on beşi çıkartarak buluruz. Burada sıfır sıfır var. Buradan beş, dokuzdan bir çıktığı zaman sekiz kalır. Burada kaç kalmıştı arkadaşlar? dokuz, dokuzdan dokuz çıktı sıfır. kırk virgül seksen beş olarak cevap Bursa'dır.
Cemil hesap makinesinde iki sayıyı toplarken sayılardan birini beş virgül yetmiş dört yerine elli yedi virgül dört yazarak sonucu e, altmış sekiz virgül altmış altı bulmuş. Doğru yazsaydı ne bulurdu diyor. O zaman şu şekilde yapalım arkadaşlar. altmış sekiz virgül altmış altıdan elli yedi virgül dördü çıkartalım ve e, doğru yazdığı bir tane sayı bulalım. Burası altı, burası iki, burası bir, burası bir. Demek ki bir sayı on bir virgül yirmi altıymış. Diğeri de beş virgül yetmiş dört olduğuna göre burada toplamayı rahatlıkla yapabiliriz. sıfır, sıfır, elde bir var. bir, beş daha altı, bir de elde vardı yedi. on yedi virgül sıfır yani cevap on yedi ve Bursa.
Diyor ki buna göre Kaan bu çubukların birisini, ikisini veya hepsini kullanarak santimetre cinsinden aşağıdakilerin hangisini elde edemez? Şimdi e, bunları uç uca eklerse bir virgül iki, sonra sıfır virgül yedi, sonra da ucuna sıfır virgül üçü eklediği zaman hepsini toplarsak iki virgül ikiyi elde etmiş olduk. Şimdi geldik başka bir taneyi daha elde edebilir miyiz diye bakmaya. Diyelim ki bir virgül ikiyi koyduk. sıfır virgül yediyi bunun yanına ekledik. sıfır virgül üçü de bunun yanına ekledik. sıfır virgül yedi ile sıfır virgül üçün toplamı bir. O zaman bu araya kaç kalır arkadaşlar? bir virgül iki olması için sıfır virgül iki kalır. sıfır virgül ikiyi de elde etmiş olduk. Şimdi bakalım diğerini nasıl elde edebiliriz? Hangisini elde edebiliriz diye incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir virgül ikiyi koysak, yanına sıfır virgül üçü koysak ve alta da arkadaşlar sıfır virgül yediyi koysak. bir virgül iki ile sıfır virgül üçün toplamı bir buçuk. Bundan sıfır virgül yediyi çıkartırsam buranın uzunluğu ne yapar? sıfır virgül sekiz yapar. sıfır virgül sekiz de bulduk. O zaman bir virgül yediyi bulamayız. Cevap Ceyhan'dır.
Beren saatte on iki virgül beş kilometre hızla giden bir vapurun güvertesinde elindeki simidi parçalarını arkadan gelen bir martıya doğru saatte beş virgül yedi kilometre hızla fırlatmaktadır. Martı saatte üç virgül otuz beş kilometre hızla uçtuğuna göre simitle aynı hıza ulaşabilmek için hızını ne kadar arttırmalı diyor. Şimdi arkadaşlar vapur diyelim ki bu tarafa gidiyor. Simidi diğer tarafta attığı için bunlar ne olacak? Farkı kadar hızlı gitmiş olur. on iki virgül beşten beş virgül yediyi çıkartırız. Burada on beşten yedi çıktı. beş, sekiz kaldı. Burada on birden beş çıkarsa altı kaldı. altı virgül sekize ulaşması için hızı kaç? Bunun üç virgül otuz beş. altı virgül sekizden üç virgül otuz beşi çıkartırız. Ne kadar arttırması gerektiğini buluruz. ondan beş çıktı mı beş. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı mı dört. Burada altıdan üç çıktı mı üç kalır. üç virgül kırk beş cevap Adana'dır.